Merhabalar arkadaşlar Hafize'nin elinden kanalıma hoş geldiniz nasılsınız İyisinizdir inşallah bugün sizlerle kolay mı kolay bir model paylaşacağım modelimiz o kadar şık ki o kadar kolay ki yeni başlayan arkadaşlarım dahi yapabilecek bu modelimizi modelimizden her şey olabilir yelekler hırkalar ceketler atkı, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Biraz hızlı konuştum galiba. Şöyle bir ipim var. Orta kalınlıkta arkadaşlar 3 numara şişler kullanacağım onun için şu şekilde. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle ortasından ip çıkaracağım ben. Daha kolay geliyor çünkü. Evet. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarıyla ilerliyor. 4 sırada kendini tamamlıyor. Çok güzel ve çok kolay bir model gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. diyerekten başlıyoruz. Şu şekilde 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20 Evet 20 ilmekten başladım arkadaşlar şöyle şişimizin tekini çıkartıyoruz modelimizin arka yüzündeyiz bir, bir sıra düz örelim şu şekilde ön tarafa geçmek için tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz. İpimin rengi çok güzelmiş bu arada. Son kenar ilmeğini de bu şekilde ördük. Modelimizin düz yönüne geçtik. Burası modelimizin düz yönü arkadaşlar. Şimdi modelimizin ilk sırasını yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Düz olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Burası modelimizin ilk sırası. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar modelimizin bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük. Şu şekilde. Şimdi modelimizin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Arkadaşlar ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örüyoruz arkadaşlar. göstereyim yine. Evet. İkinci sırasında yapmış olduk. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. Üçüncü sırasında model kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizi sonra iki ilmeği birden düz olarak örüyoruz. Kesmiş oluyoruz arkadaşlar hiçbir şey yapmadan yine iki ilmeği düz olarak ördük bu şekilde ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ikişer ikişer bu şekilde düz örüyoruz kesmiş oluyoruz arkadaşlar bu şekilde üçüncü sırası bütün ilmeklerimizi ikişer ikişer örüyoruz son iki ilmek kenar ilmeği üçüncü sıramız bu şekilde dördüncü sıramıza geldik dördüncü sıramızda ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ikinci ilmeğimizi şöyle düz örüyoruz sonra iki ilmeğimizin arasında olan şu ilmeği şişimizi aktarıp onu da düz olarak örüyoruz yani kestiğimiz ilmek geri geliyor düz örüyoruz İki ilmeğimizin arasındaki ilmeği şu şekilde şişimize aktarıp düz örüyoruz. Dördüncü ve son sırası arkadaşlar. Tam ortadaki ilmeği. Normal yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Ortadaki ilmek çıkartıp onu da düz örüyoruz. Normal ilmeğimizi düz ördük. Şu şekilde aktardık ve onu da düz ördük. Normal ilmeğimizi düz ördük. Şöyle aktarıyoruz ve onu da düz örüyoruz. Yani bir nevi artırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar basit. Ve son ilmeğimizi ördük. Şimdi arkadaşlar burada ilk kenar ilmeğini ördükten sonra hemen düz örmüştük, aradan ilmek çıkarmamıştık. Ama sonda bir ilmek çıkarmak zorundayız ki ilmek sayımız eksilmesin aynı sayıya çıksın. Şu şekilde onu da düz örüyoruz ve kenar ilmeğini örüyoruz yani başta çıkarmadığımız için sonda çıkarmak zorundayız Evet ilk modelimizi bu şekilde kurduk şimdi derseniz ikinci modelimizi hemen kuralım beraber şöyle ipi ortadan çıkardığım için ilk seferinde bu şekilde oluyor yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden aldık şimdi modelimizin ikinci modelimizi kuruyoruz ilk sırası bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Evet. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Buradan da bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz ilk ilmeğimizi örmeden alıp bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde ters örüyoruz. Modelimiz hem hızlı ilerliyor hem de bütün arkadaşlarımızın yapabileceği bir model gerçekten. Evet. İkinci sırasında yaptık. Üçüncü sırasında yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ilmeğimizi birden bu şekilde keserek alıyoruz. 2 ilmeğimizi birden bu şekilde keserek alıyoruz. 3. sırası. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi keserek alıyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. 3. sıramızı da yapmış olduk. Şimdi modelimizin 4. sırasındayız ve son sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Yine aynı şekil ikinciyi düz örüyoruz ve aradan hemen ilmeğimizi çıkardık, düz ördük. İlmeğimizi yine düz ördük. Aradan bir ilmek çıkardık ve onu da düz ördük. Yanındaki ilmeği yine düz ördük. Aradan bir ilmek çıkartıyoruz ve düz örüyoruz bu şekilde modelimizin dördüncü sırasını da tamamlamış oluyoruz gerçekten çok kolay bir model Her ipe de çok yakışıyor gerçekten her renge de biliyorsunuz kırmızı çok örnek göstermez ama bu modelimizi çok şık gösterdi. Evet bu modelimizde bu son ilmeğin yanından ilmek çıkarmayı unutmayın. Çünkü başta çıkartmıyoruz arkadaşlar. Evet ikinci sırası da bitti modelimizin. Şimdi ben sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi göstereceğim. Şu şekilde bakın ne kadar güzel duruyor ve şık duruyor. Kırmızı da çok model belli olmaz ama bu model belli oldu. Çok da şık durdu. Şöyle kat kat gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzdan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.